Seni Allah'la aldatmaya çalışıyorlar. İki dakika izle, niye böyle söylediğimi anlayacaksın. Bu videomuzdaki örneğimiz için 1950'li yıllara gideceğiz. Biri 13-14, diğeri 20'li yaşların ortalarında iki erkek. İkisi de Said Nursi'nin talebesi. Üstelik ikisi de Erzurum Kurşunlu Camii Medresesi'nde eğitim aldıklarından birbirlerini yakından tanıyorlar. Görünüşte hiçbir ayırt edici özelliği olmayan bu iki genç için bir takım gizli eller devreye giriyor. Önce Türkiye'de popüler hale getiriliyorlar. Sonra da biri Amerika Birleşik Devletleri'ne, diğeri Almanya'ya götürülüyor. Peki kim bu iki arkadaş? Biri açık kaynaklarda Alman istihbarat örgütü BND adına çalıştığı defalarca yazılan Cemalettin Kaplan, namı diğer Karases. Diğeri de CIA'in maşası Fethullah Gülen. Her iki isme kendilerinin halife olarak başında olduğu bir kukla İslam devletinin altyapısını kurma görevi verilmişti. Bu çerçevede kaplan Almanya'da 1994 yılında halifeliğini ilan etti. Gülense 15 Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı aynını Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yapacaktı. Aslında iki isim hedefe yürürken farklı yöntemler kullandı ama düşman hep aynıydı. Mustafa Kemal Atatürk. Biri ülkemizin kurucusuna Deccal derken diğeri şu ifadeleri kullanıyordu. Bir müddet daha bu adamın paçavrasını çıkaracağız. Bu put tanınmadan, gönüllerden silinmeden, gündemden uzaklaştırılmadan siz İslam'ın devletini kuramazsınız. İsimleri değişir, zaman değişir ama hedef değişmez. Yabancı istihbarat örgütlerinin ana hedefi son devletimizin temellerinde çatlaklar açmaktır. Bunu başarabilmeleri için de Atatürk'ün temsil ettiği değerleri yok etmeleri, eğer yapamıyorlarsa yıpratmaları gerekiyor. İşte bu yüzden ellerindeki etki ajanlarıyla toplumun en hassas noktası olan din üzerinden yalanlar uyduruyorlar ve bunu yayıyorlar. Türk hükümeti Türk hükümeti Ayasofya'yı camiye açamaz. Açarsa Yunan hükümetinin elinde atalarının nasıl bir gayri meşru çocuğu olduğunu ve dizini olduğunu Yunanistan hükümeti bütün dünyaya ilan etti. Şimdi sen bunlar gibi değil de gerçekten samimi bir Müslümansan bu videoyu da izlediğine göre artık kul hakkıyla öte aleme gitmekten kork ve biraz kendini araştır. Sarıklıların fesillerin her söylediğine öyle hemen inanma